Konkaların şiş olması nefes almayı da olumsuz yönde etkiliyor. Dolayısıyla biz konkaları radyofrekansla küçülterek hastalarımızın daha sağlıklı nefes almasını da sağlıyoruz. Şimdi bununla ilgili olarak ben yayınları sürekli araştırıyorum. Mesela bu salgılanmayı azaltmanın yöntemlerinden bir tanesi de mesela alt konkalara botoks uygulamak. Duydun mu?
Hı hı.
Biz hipersalivasyon tedavisinde, yani normalden fazla salyalaması olan hastalarda botoks yapıyoruz tedavi amaçlı. Aslında konkalara da botoks yapılabilir. Çok fazla değil. Alt konkanın salgı yapan yüzeylerine. Sizin mesela kıkırdağınızda, kemiğinizde hiçbir eğrilik yok. O yüzden radyofrekansta özellikle nefes alma ile ilgili çok bir fayda sağlayacaksınız.
Hı hı.
Göreceli olarak da akıntılarda azalma olması lazım. Biraz daha yapayım hayatım. Bu kadar bizim için te nerelerden gelmişsin? Okey. Şimdi nefes alın bakalım.
Ay,
Nasıl? Fark var değil mi?
tabii ne güzel nefes alıyormuş insanlar.
Kaldır bakalım Caniko. Süpersin. Bunları koyuyorum burnuna. Bir beş on dakika duracak.
Hı hı.
Herhangi bir kanama olmayacak. Radyofrekanstan sonra normal gündelik yaşantınıza devam edebilirsiniz.
Tamam.
Sadece nadiren bir iki gün burun sırtı, burun içerisinde kabuklanma olabilir.
Evet.
O kabuklanma için biraz nemlendirici ya da tuzlu su kullanırsınız. Ee, o kabuklanma, yani mukozada oluşan o minik hasarlar geçtikten sonra mutlaka e, medikal ilaç tedavisine de devam etmemiz lazım.
Lemon.